Aşk olsun be muhtar. Sabahtan beri ayaklarıma kara sular indi bulacak da.
Hoş geldin, geldiğinizi duymuştuk, yerimizi bile ayırdık ya.
Sağ ol, sağ olasın. Sağ ol, sağ ol.
Safa geldiniz.
Sağ ol. Nasıl efendim? Nasıl? İyisiniz? Çocuklar ben muhtar diye takılıyorum kendisine. Muhtar Osman diye aslında. Osman Efendioğlu. Ya da Osman, Osman dayı. Osman dayı. Osman emmi. Neyse biz muhtar diye takılırız kendisine. Toplamış gençleri. At, atma Türk, atma Türk, Türkü.
Atma Türk, Karşıberi Atma Türk efendim.
Ha işte onu, onun dediğinden işte. Ka karşı beri atma türkü. At, atıyorlar. Onu atması da zor hakikaten. Ben söylemesini beceremiyorum. Nasıl atılır onu bilemiyorum. İşte atma, ka, ka, işte karşı beri atma türkü. Muhtar zorlama bizi, zorlama.
Karşıberi Atma Türk efendim.
Genç bir kardeşimiz var. Ahmet Kabil. Bir de Rıza Demirci kardeşimiz var Kemençe'de. Şu ben fazla lafı dolaştırmadan şu bir anlatıversene bu karşı beri atma türkü nedir?
Efendim şimdi bu Karşıberi Atma Türkü bizim bu Rize yöresinde, Doğu, daha doğrusu Doğu Karadeniz bölgesinin doğu yöresine çok eskiden beri gelen usul ve ananelerden yorula yorula bugüne kadar gelmiş. Mahalde Karşıberi Atma Türkü diye adlandırılır. Halbuki ise bazı benzetimlere uğratılmıştır. Örneğin koşma demişler, taşlama demişler, varsav demişler, kosaklama demişler, güzelleme demişler, ağıt demişler, gazel demişler.
E, bu kadar mı demişler?
Fakat bunların hatta son seferlere mani demişler.
Daha, daha dememişler.
Bunların hiçbiri değil.
Bu başka mı?
Hiçbiri değil.
Başka.
Çünkü neden değil? Yukarıda saymış olduğum türkü veya şiir türlerinin hepsinin bir ismi var. Henüz Karşıberi Atma Türkü diye adlandırdığımız yalnız Rize ve yöresine ait olan bu türküye henüz bilimsel bir araştırma yapılamadığı için mahallem buna Karşıberi Atma Türkü diyorlar. Karşıberi Atma Türkü deyişinde mana şu: zamanlaması az, karşıdaki şair arkadaşın soracağı veya vereceği cevaplar doğrultusunda ani cevap verme özelliğini taşıyan yedi çarpı on dört heceyle söylenen kafiye düzenine bağlı atma türkü tarzıdır efendim.
Evet. Şimdi bu, ha, bakın şurada iyi dinlediniz. Yarım kilo konuştu hala adını söylemediğini söyleyecek yani. Bu adı yok yani bu sene ama yedi
Bunun adını verdiğimiz yok daha, inşallah vereceğiz yani bu sene bir verelim.
yakın, evet. yedi çarpı on iki, pardon yedi çarpı yedi çarpı on dört buna e, mim koyun altını çizin bu.
on dört, yedi çarpı on dört heceyle söylenir. Kafiye, kafiye düzenine bağlıdır. İç kafiyesi hemen hemen yoktur. Kafiyeler on dört hecenin sonu yedi çarpı on dört.
<laughs> Sağ olun, sağ olun. Sağ olasın. Ben bu hakikaten yedi çarpı on dört hakkında biraz sonra müzikle ilgili bir bağlantıya gireceğim. Onun için altını çizin diyorum. Bu, e, o benimle ilgili. O benimle ilgili.
Tabii.
Karşı böyle bir ilgisi yok bu olayın. Peki Osman dayı, atma türkü dedim böyle hemen o anda anında mı söylüyorsun?
Anında söyleyeceğiz.
Ha?
Tabii.
Hemen hemen onları yazıyorsun, söylüyorsun. Ha peki ben şimdi sizin hani derler ya çorbaya kıl düşmüş gibi böyle ben sizin muhabbetinize, sizin muhabbetinize ben pat diye düştüm şimdi. Bana da söyler misin bir şeyler?
Şimdi isterseniz sizden başlayalım.
Tabii. Esnaf mı?
Evet efendim, Ahmet Bey.
Hadi başla. Hadi başla.
Ne da güzel yakışmış, ne da güzel yakışmış Barış Bey'e şalvarı, Barış Bey'e şalvar, Barış Bey'e şalvarı, Barış Bey'e şalvar.
İlk bakışta andurur, ilk bakışta andurur eski Osmanlıları, eski Osmanlılar, eski Osmanlıları, eski Osmanlılar.
Sanki güreşe gelmiş, sanki güreşe gelmiş, bak sivamış kolları, bak sivamış kollar, bak sivamış kolları, bak sivamış kollar.
Ayağına çizmeler, ayağına çizmeler, islanmaz paçaları, islanmaz paçalar, islanmaz paçaları, islanmaz paçalar.
Şemsiye gibi korur, şemsiye gibi korur, çok uzundur saçlar, çok uzundur saçlar, çok uzundur saçları, çok uzundur saçlar.
On beş tane yüzük var, on beş tane yüzük var, doldurmuş parmakları.
Tamam, geç geç.